Evet, başlıyorum arkadaşlar. Tryhard analiz, haberiniz olsun. Hani millet diyordu ya YouTube'da izliyor izliyor. Bakalım izliyor muymuşum yaptığım analizleri. Hadi bakalım. Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir oyuncunun analizini yapıyorum. Chovy'yi zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. Çok iyi bir LeBlanc maçına denk geldim. Zaten Chovy biliyorsunuz bana göre dünyanın en yetenekli oyuncularından biri. Hatta belki en iyisi o. O yüzden analizini yapmak istedik. Zaten güzel de bir LeBlanc maçı geldi. Hemen onun analizini yapıyoruz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Nasıl giriş? Mal girişimi. Mal girişimi yaptım. Gayet güzeldi bence. Bu arada arkadaşlar karşısında da T bir'ın yeni ormancısı var. Biliyorsunuz bu ormancı geldikten sonra T bir dünya şampiyonasına girmeye hak kazanan takımlardan biri oldu. Yani harbiden iyi oynuyor. Kaliteli oyuncu karşıdaki Ekko. Ve şimdi bu eşleşmenin şöyle bir güzel yanı var. Türkiye'de karşınıza çok fazla Talon Zed geliyor. Al LeBlanc alıp şimdi Talonları nasıl ezeceğinizi size anlatacağım, göstereceğim. Chovy abimiz oynamış. Ben de size bunu aktaracağım. Ben Deniz Furkan Arıkovan. Size bu maçı aktarımda, aktarımında, bu sunumunda bulunacağım. Şimdi bakın böyle minyonlara birer ikişer şöyle bir vuruyor. Bunun sebebi hani iki level avantajını almak için. Hani minyonlara vurmayıp şöyle Talon'un minyonların içine girmesi falan beklemesi hoş değil ve LeBlanc yetenek açmamış şu an. Dur orayı da göstereyim. Şu an mesela gördüğünüz gibi yetenek açmamış. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi, atıyorum adamın hani nabza göre şerbet veriyor Chovy. Anladın mı burada? Mesela adam üstüne atlasa, işte Q açmış olsa tık E'yi sallayacak, otomatik saldırı vuracak. İşte rakip uzaktaysa Q atıp bir tane vuracak. Ne bileyim W açacak falan. Duruma göre açacağı için şu an yetenek açmamış, gayet mantıklı. Ve Talon'u şu an koridordan ittirdi aslında. Orada minyon kaçırmamak için Q, aç, Q açtı. Ama zaten birazdan ikinci seviye olacağı için çok da önemli bir şey değil bu. Şimdi bakın hemen buraya totem geliyor. Bu totem dünyanın artık her yerinde atılıyor. Kesinlikle ve kesinlikle bunu atın arkadaşlar. Atabiliyorsanız koridoru ittirdiğinizde aynısını diğer tarafta da Lee Sin'e yapabilirsiniz. Bakın Talon şu an buraya totem atmış olsa rakip ormancının nereden başladığını ve nereye gideceğini falan gibi şeyleri göreceksiniz. Görürsünüz. Bu çok önemli bir şey. Şimdi Q açtığı için hafif hafif böyle rakibi dürtecek. Şimdi yetenek eş, yani yetenek gücü şampiyonuyla bu tarz atıyorum üstünüze atlayan Zed, Talon, Irelia vesaire bu eşleşmelerde arkadaşlar kesinlikle en önemli şey otomatik saldırılarınız. Erken oyundan bahsediyorum. Neden? Çünkü erken oyunda o otomatik saldırılar neredeyse bir yetenek kadar vuruyor zaten. Olabildiğince yetenek, bakın şu an mesela Lee Sin karşı ormana giriyor. Neden? LeBlanc'ın atabildiği totem sayesinde bunun önemini tekrar burada görmüş oluyorsunuz ve Ekko bir tık da olsa geriye düşmüş oluyor. Bu da önemli bir şey. Yalnız Lee Sin orada iki level kalmış ama yine de Ekko çok bir şey yapamayacak. Hemen çıkıyor. Burada W'nun dönüşlerini Talon'un yememesi çok önemli zaten. Talon'dan yememesi. Şimdi Talon'un potları bitmiş. Şimdi koridor oynarken potları takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Koridora başladınız. Adam uzun kılıç başlamış ve doldurulabilir iksir başlamış. Bu ne demek? Adamın aslında pot kısmında üste dönmediği sürece çok da potu olmam olmaması demek bu. O yüzden koridorda agresif oynayıp takas yapıp şey yapabilirsiniz. Ve şu an LeBlanc'ın iki potu da duruyor. Yani şu an aslında LeBlanc koridoru yok etmiş. Ciddi söylüyorum. Bir tane potunu kullandı şu an. Full can olacak ve Talon'un hani herhangi bir şekilde Başka bir potu yok. Böyle takaslarda üstün çıkan LeBlanc olacak genellikle. Bir de şunu da söyleyeceğim. LeBlanc, Talon, işte Syndra, Zed bu tarz şampiyonlara karşı genelde, oğlum bu niye dönüp duruyor ya? Çift tıklıyorum ha. Genelde canınızı hep full tutmanız çok önemli. Yani yüzde altmış, yüzde yetmişlerde canınız hani devam ettiği zaman altıncı seviyeden sonra full can olmadığınız sürece, ki bazı durumlarda full canda bile tek yiyorsunuz. Onlar çok önemli şeyler. Şu an LeBlanc mesela olabildiğince koridorunu çok ittirmiyor. Hani hiç gerek yok. Otomatik saldırılarla Talon'u dürtüyor diyelim. Burada Lee Sin'e yardıma gidiyor ve Ekko orada zaten öleceğini anlayıp LeBlanc'a skor vermemek için gidip Lee Sin ölüyor. Ve şu an orta koridoru ittirme gücüyle aslında Chovy takım arkadaşına skor kazandırmış oluyor. Bakın Lee Sin gitti karşı ormanı aldı. Lee Sin gitti ormanda Ekko'yu öldürdü. Bunların hepsinin e o bak işte Lee Sin oyunu biliyor. Zaten Challenger bin, bin yüz puanda oynanıyor arkadaşlar bu oyun. Bilmemesi çok hani absürt kaçardı zaten. Şimdi koridoru beraber ittirdiler. Şimdi bu neyi getiriyor arkadaşlar? LeBlanc şimdi mesela üstüne dönüyor. Tüm minyon dalgasını ittirip. Talon burada çok farm kaçıracak mı? Hayır. Arabalı minyon var. Biraz daha erken çıksa Talon belki bunu bile kaçırmazdı. Ama arabalı minyonu kaçırdı. Bir tane de ufak kaçırdı. Bu ne demek? Bayağı bir aslında farm demek. Tecrübe puanını aldı ama altınını kaybetti. Hem LeBlanc daha fazla altınla üstüne döndü. Şimdi ne oldu bak? Dark Seal yani kara mühür, bir tane kitap, bir tane de totem almış. Belki totemi alamayacaktı. Anladınız mı? O minyon dalgasını ittirmese belki totemi alamayacak. Belki kara mührü alamayacak. Sıkıntı. Şurada bir savaş çıkmış. LeBlanc üstündeyken bu savaşın çıkması büyük troll. Orta koridorun üstüne döndüğü zaman bu tarz şeyleri yapmayın. Çünkü Talon bakın burada skor aldı mesela bedava. Şimdi koridor LeBlanc'ın üstüne geliyor ve LeBlanc'ta şu an Talon'da skor var ama Talon daha üstüne dönmediği için şey var. Üstünlük var ve Talon şu an üstüne dönemez. Koridor bu şekildeyken Talon hiçbir şekilde üstüne dönemez. Dönerse de çok fazla farm kaybeder ve Talon şu an üst koridora rotasyona gidiyor. Baskına gidiyor. Ama şu an mesela LeBlanc bu koridoru ittirmiyor. Büyük ihtimalle de Talon'u görmesine rağmen ittirmeyecek diye düşünüyorum. Belki de direkt W atar ittirir ama çok sanmıyorum. Şimdi Talon inanılmaz fazla farm kaçırıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte Riven belki size Türkiye sunucusuna küfür ediyor. Ama şu an bu minyon dalgasını durdurduğunuz için bu minyon dalgasını da kaybedecek Talon. Ve şu an farm ve tecrübe puanı farkını birazdan kendiniz gözlerinizle göreceksiniz. Minyon dalgası dondurmanın ne kadar önemli olduğunu. Dipnot. Eğer duonuz varsa, ormancı duonuz var, destek duonuz var. Şu an bu minyon dalgasına yardım isterseniz Talon buraya gelmek zorunda ve sıçrası yok. Talon'u burada buralara gelmek zorunda ittirmek için gel, geldiği zaman hemen W E'yi atar LeBlanc ve çok rahat bir skor alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bakın Ekko geliyor mesela ittirmeye ama yapamıyor. Bu arada üç minyon dalgası mı kaybetti? Yani iki burada kaybetti. bir buçuk yarım da az önce kaybetmişti. Şurada da biraz kaybediyor. Yani üç minyon dalgasına yakın bir minyon dalgası kaybediyor. Böyle dalga görülmedi yani.
Uf. Abi ne kadar sabırlı bak. Tekli dereceli de adam ne kadar çok minyon dalgası donduruyor. Mesela şu an hani bu minyon wave kontrolü çoğumuz yapmayız lan ne uğraşacağım ittir gitsin gibisinden çok fazla şey olur. Şu an Talon üst koridora gidiyor. Şu an Talon takip edebilir. Çok fazla minyon yok ama yine de hani takip etmiyor büyük ihtimal. Neden? Çünkü o yalnız Camille'in stun'ı ne kadar güzel geldi. Takip etmiyor çünkü Ekko üst koridorda, Lee Sin alt koridorda. O yüzden takip etse sayıcı her türlü hani sıkıntıya girecekler. Ve burada LeBlanc ultisini de kullanıp koridoru ittirip üstüne dönüyor ve burada da Talon minyon dalgası kaçırıyor ve orta koridorda çok nadir görürüz bunu. Çok ciddi söylüyorum. Rakibi bakın bin yüz puanda gelen bir oyuncu bu adam. Talon. Yani bin yüz puan bir Talon'u belki adam yedi yüz sekiz yüz puan belki daha fazla bilmiyorum. Bu adama kırk minyon fark atıyor ve orta koridorda minyon farkını bu şekilde atmak zordur. Çok harbiden helal olsun. bin üç yüzlük eşyasını aldı. Dakika yedide altmış beş milyon LeBlanc bayağı bir şu an üstünlüğünü bak şu an üstünlüğünü oyuna kurmuş değil ama kuracak. İşte zaten oyunlardaki en kritik noktalardan bir tanesi de bu. Şimdi LeBlanc güzel, güçlü, eyvallah ama bakalım şimdi bu üstünlüğünü farmları ittirip ittirip haritaya nasıl yayacak? Şimdi bu adam haritaya bir şekilde aktiflik yapamazsa bu farm farkıyla sıkıntıya düşer. Ne yapar? Talon sürekli minyonda geri düşse de koridorlarını üstün çıkarttığı için Talon kazanmış olur. Ama burada dediğimiz gibi LeBlanc buradaki üstünlüğü, birebirdeki üstünlüğünü koridoru ittirip Talon'u kule altına sokup bir şeyler yapacak. Yalnız Lee Sin arkadan geliyor. Sıçrası olmayan bir Talon ve burada Talon'u öldürüyorlar. Lee Sin efsane oynuyor burada. LeBlanc'la beraber Talon'u öldürüyorlar ve Talon'un yan koridorlarda aldığı skorların aslında şu an hiçbir önemi kalmadı. Skoru aldılar ve LeBlanc koridoru ittirmeye devam ediyor. İnanılmaz. Harbiden şu an seksen bir farm dakika sekizde bir plaka daha alıyor. Bu plaka çok mantıklı mı bilemedim. Talon'un daha yeni doğduğunu düşünüyoruz. Diğer minyon dalgası gelecek. Ultisi yok. Wave'i çabuk ittiremeyebilir. Şu minyon dalgası arabalı wave bir de. Minyon wave'e vurmadan dönecektir diye düşünüyorum. Çünkü arabalı minyon dalgasını ittirmek çok zor. Özellikle LeBlanc adına ultisi de yok zaten. Burada koridora vurmayıp mesela gidiyor Ekko'yu öldürmeye. Bence gayet mantıklı. Ekko da orada öldürür müyüm diye bakıyor ama öldüremiyor. Burada LeBlanc skor almış oluyor. Orada koridoru ittirmeye gitmiyor mesela. Bu çok hani ufak da olsa bir detay. Orada gidiyor Ekko'yu öldürmeye. Gayet güzel. Burada yine minyon dalgasını ittiriyor. Üstüne dönebilir. Yani şurada mesela ultisi varken üste dönmez büyük ihtimal. Çünkü W R atsa istediği zaman her minyon dalgasını ittirebileceği için e, herhangi bir şekilde burada üste döneceğini pek sanmıyorum. Q'yu rakibine attığı zaman hemen rakibi zaten bir tık geri çekiyor. Çünkü Q W kombosunu yemek istemiyor. Burada W'yu atacaktır tüm minyon dalgasını öldürmek için. Gayet güzel. Yavaş yavaş, sakin sakin bakın adam ya Böyle oynayabilsem keşke ya LoL'ü. Vallahi bak bak. Adam hemen Talon ultiyi bastı. Hiç play denemiyor yani hareket denemiyor. Yok keserim, farmda öndeyim. Şu an aslında önde değil. Bak neden önde olmadığını size açıklayayım. Bak X'e bastım. bin yedi yüz altın üstünde var değil mi adamın? beş yüz altında Talon'da var. Talon'dan beş yüz altın çık. iki bin yedi yüz kaldı. LeBlanc'tan bin yedi yüz altın çık. iki bin üç yüz altın. Şu an aslında koridorda üsse dönmedikleri zaman LeBlanc'tan daha üstün Talon. Ama bunu biz genelde anlayamıyoruz. Kanka orta koridorda yüz milyon adam adamı öldürdüm veya adam işte ne saçma ya, adam işte elli milyon gerimde tek atıyor. Atar abi, daha sen base atmamışsın. Üstüne dönmemişsin. Cebindeki parayı harcamamışsın. Anladın mı? O cebindeki parayı harcayacaksın. Bu arada büyük ihtimal Luden bitimine bekliyor. Luden'i bitip base atacak diye düşünüyorum. Ama Luden'i bitmeden de üstüne dönecek gibi duruyor diyecektim. Mavi çıkmış, maviye gidiyor. Oradan bir Q aynen hemen base atıyor. Burada W R atması, W Q atmasının sebebi üste dönmek istemesi. Bakalım ne bitecek, çok merak ediyorum. Bot artı şey mi alacak, Luden mi? Büyük ihtimal Luden bitecektir. Of. Dakika onda dokuzuncu seviyeyken bir LeBlanc Luden bitti. İzlemesi çok keyifli olacak. Evet geldik koridora. Şimdi koridoru istediği zaman ittirir. İstediği zaman yan koridorlara yardım eder. Şu an her şey yani patron LeBlanc. Orta koridorda patron LeBlanc. LeBlanc ne isterse o olacak. Talon bu arada alt koridora gitmiş yine. Şimdi bakın Chovy mesela bunların hiçbirine karşılık vermiyor farkındaysanız. Aa Talon oraya gitti. Oraya gitmem lazım falan filan böyle şeylerle çok ilgilenmiyor. Bu arada alt koridor tarafında Braum kaçıyor. Braum'u yakalamak için LeBlanc alt koridor tarafına gidiyor ama yakalayabilecekler mi çok emin değil. O yüzden geri dönüyor ve orta koridora alamet açıldı. Lee Sin de mantıklı oynuyor. LeBlanc güçlü olduğu için onunla beraber oynuyor. Yalnız Lee Sin'den güzel bir tekme denemesi geldi ama olmuyor. İlk kule burada Talon'un kulesi, yani orta koridor kulesi olmuş oluyor. Oy LeBlanc'tan orada Flash'la beraber, sıçrayla beraber Ezreal'ı öldürmüş oldu. Gayet mantıklı, gayet güzel. Çok fazla vuruyor bu arada şu an, şu an LeBlanc inanılmaz fazla vuruyor. Öyle böyle değil. Hemen koridoru şöyle bir durduruyor. Aha, Eko'dan sıçra geldi. Koridoru ittiriyor. Aynı ben. Bak görüyor musunuz? Aynı ben Chovy. Hiç ya zaten benziyoruz da. Aynı ben. Adam öleceği zaman hemen öleceğini anlayınca minyonları ittiriyor. Gayet mantıklı bir hamle. Bu arada dakika on bir kırkta ikinci ejderini de almış oldu Chovy'nin takımı. Ben hala şu an mesela orta koridor kulesi düştü. Ben Chovy'nin yan koridorlara ne zaman gideceğini merak ediyorum. Şu an yan koridorlara gitmemesinin sebebi biraz şey, üst koridora gidemez zaten. Üst koridorda Camille inanılmaz güçlü yani. Öyle böyle değil. Camille'e gitmemesi biraz normal. Alt koridora gitmemesinin sebebi belki Braum olabilir. Ama Morgana var. Morgana ile beraber tutarlar. Yalnız burada çok iyi bir şu an e, totemleri çok iyi clearladı. Orada Talon'u yakalıyor. Ay biraz kötü oynadı.
Chovy bile, Chovy bile kötü oynuyor işte abi. İnsanlık hali. Orada Oner, T bir'ın ormancısı öyle bir geldi ama Talon'un ultisini hemen pingliyor bakın. Şurada gözüküyor. Bunlar önemli bilgiler. Yani özellikle yüksek seviyede o Talon'un ultisinin olmadığını bilen alt koridor Talon'un ultisi yokmuş gibi oynadığı zaman daha hani ona göre oynayacaklar. Kazanma ihtimalleri olacak. Şimdi üst koridora bir Chovy'den rotasyon ama Camille öldüğü için çok gitmiyor. Orta koridor minyon dalgası geldi. Tekrar oraya gidiyor. Bu arada oyun tarzımız ne kadar benziyor Chovy ile ya. Adam sürekli wave'i önde karşılıyor bak. Hop, alt koridora bir rotasyon mu? Orada Ekko'yu yakalayacak yalnız. Şeyini de tutturdu. Ultiyi basmazsa ölebilir Ekko. Yok. Tamam, hasar verdi. Çık abi. Güzel. Şimdi bak. Bunları yapmak çok değerli. Neden değerli biliyor musunuz? Ne yapıyorsun oğlum Talon? Çocuk musun? Bunlar neden değerli? Şimdi rakip takım ormancıyı bu şekilde darladığınız zaman birkaç kere rakip takımın ormancısı daha böyle şey oynuyor. Nasıl diyeyim size? Ee, daha dikkatli. Ona göre oynuyor. Yalnız Chovy orada öldürecek mi? Oy, birebir bir skor oldu. Buradan kim avantajlı çıktı derseniz bence avantajlı çıkan bir taraf diye bir şey yok. Burada Talon'un tutuşturu gitti. İki tarafında tutuşturu gitti. Ultiler gitti. İki tarafında çok kaybettiği bir şey de yok. Kazanılan bir şey de yok. Şimdi bak bu seviye, bu seviyelerde değil aslında. Her yerde önemli bu bence. Neden? Şimdi yan koridorlara gitmek belli bir dakikadan sonra acayip önemli. Sadece kendinizi değil takım arkadaşlarınızı da çok öne geçiriyorsunuz. Neden? Şimdi siz alt koridora indiğiniz zaman orta koridorda nişancınız siz olmadan farm yapmış oluyor. Tecrübe puanını falan bölüşmüyorsunuz. Hem de farmı da bölüşmüyorsunuz. Otomatikmen sizin için güzel oluyor. Aynı şekilde şöyle bir durum var. Mesela yan koridora gittiğinizde tecrübe puanında bayağı bir öne geçiyorsunuz. Kuleleri alabiliyorsunuz. Şu an mesela leblanc fazladan bir tane takımına kule aldırttırdı. Ve yan koridordan bu kuleleri aldığınız zaman karşı ormana girmesi daha kolay oluyor. Mesela şuradaki Gromp, şuradaki Gromp şu an mesela Chovy istediği zaman gidip alabileceği bir durum. Bu arada Ekko şöyle bir LeBlanc'ı deniyor. Yalnız Ekko da güçlü ha şu an. Öyle güçsüz falan değil. Erken oyunda geri düşmüş olmasına rağmen hiç fena durumda değil. Uf. Oo, yalnız çok iyi V S var. Oy. Yat oğlum aşağı Oner. Sen daha dünkü çocuksun oğlum. Chovy ile nasıl böyle bir V S atabilirsin? Aha, onu alabilecek mi oğlum? Gromp uzaktan vuruyor. Öldü ha. Aa, W kaçırdı. Naru. Sal oğlum Chovy bak. Ben bile biliyorum alamayacağını. Alamayacağını hani sor bana. Sor bana, abin söylesin sana oğlum ya. Allah Allah. Yalnız Talon geliyordu son anda. Bu arada ikinci item Rabadon'a gidiyor. Şimdi ikinci item Rabadon'da ufak bir detay vereceğim size. İkinci item Rabadon bitmeniz, gitmeniz için arkadaşlar. Mesela atıyorum Luden bittiniz. Bot bittiniz. Üste döndünüz. bin iki yüz elli altınınız var. Çok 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 önemli bir eşya yoksa alabil-, al-, alacağınız. Mesela Morello'nun alt eşyası lazım olabilir. Zhonya lazım olabilir. İşte hiçlik değneği bazı, bazı durumlarda çok lazım olabiliyor. Bunların lazım olmadığı durumlarda üstüne de bir de bin iki yüz elli altın biriktirdiyseniz, üste döndüyseniz Rabadon'a gitmeniz LeBlanc oynarken gerçekten iyi. Bunu kullanabilirsiniz. Burada oha, ne kadar çok vurdu lan LeBlanc.
Bir daha Q W öldü. Oha. Oğlum te o ne lan? Çok fazla vurdu oğlum. on üçüncü seviye oluyor bu arada. Talon daha on birinci seviye. Şimdi bu minyonlar ölünce büyük ihtimal on üç olacak. Şuraya bir W pıt. on üç oldu. Talon daha on birinci seviye. Helal olsun. Maviyi sal bakayım abine. Tamam, güzel. Orta koridora şöyle bir gidiyoruz. LeBlanc'la bu tarz yerleri hızlı hızlı geçmek bayağı zaten kolay. W ile duvarlardan sürekli atlıyorsunuz. Rotasyon yapmak çok da zor değil. Orada bir yeteneklerini kullandı ama. Aha. Orada Ezreal yat aşağı. Hemen geri dönüyor şöyle bir. Uy, birden. O ne yaptı lan o? Bir dakika. Ben anlamadım. Ulti ile gitti oraya Ezreal'ı kesmeye. W attı. Şimdi ulti atacak. W'ye döndü. Bak W'ye döndü. Burada R var. Tık R'ye döndü. W'su geldi. Oy, bayağı iyi oynamış lan. Bayağı iyi oynamış. Ve burada Rabadon da bitecektir büyük ihtimal. Yalnız Ekko'nun ultisi yok. Hop. Ekko da yattı aşağı. O Camille'i kovalamayacaklardır büyük ihtimal. Orta koridora gidip bak. En sevdiğim şey. İyi oyuncuları analiz ederken en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Takım savaşı biter bitmez insanlar koridorlarda bir şeyleri pushlayıp pushlayamayacağına bakıyor. Bak Riven'e bak haritadan. Riven gitmiş üst koridoru ittiriyor. LeBlanc geldi orta koridoru ittiriyor. Acayip önemli şeyler. Bak rakip takım ölü. Şu an LeBlanc'ın üste dönmesi çok gerekmiyor herhalde. Ya da kuleyi alacak. Geldi mesela adam nur topu gibi kulesi oldu. Bak bunlar çok önemli şeyler. Bak geldi mesela burada pusuyor. Şu an mesela herkesin üste döndüğünü düşünüyor değil mi sağ takım? Ama burada pustu LeBlanc. Buraya birisi gelse mesela zaten base atıyor. Base atarken birisi gelse şey yapacak bak. Base'ini bozdu, bir daha base atıyor. Yani deniyor. Çok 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 önemli bir şey gerçekten. Ve ki buraya kafa atacak zibilyon tane adam olur. Lan tamam base at sen de ya. Ben seni koruyorum burada, base atmıyor ya. Bir daha mı bozacaksın? La bir daha bozdu ya. E bir tane daha chain. Güzel. Bak gördünüz mü? Braum'u kesti hemen. Bekledi orada. <laughs> Of. Oo, eşyalara bak. Bak Rabadon'u bitti. Üstüne Mejai'yi aldı. Üstüne bir de kronometre aldı. Şimdi kronometre neden? Arkadaşlar kronometreyi size yalvarıyorum. Oyunda dakika yirmi yirmi beş olmadan bir defa lütfen kullanın. Kronometre size oyun kazandırır. Rakip takım kullanırsa size oyun kaybettirir. Lütfen bak, bu konuda size yalvarıyorum. Ciddi söylüyorum. Lütfen bu kardeşinizi dinleyin. Size yalvarıyorum. Kronometre çok önemli bir eşya. Mesela şu an kronometre neden aldı? Çok fazla üstünde altını var. Hani ölmemek için direkt kronometreyi aldı güzel e Chovy'den. Yalnız bu oyun harbiden adam çok iyi oynamış ha. Bak adam öldüğü yerleri bir göz önünde canlandırın. Ekko'ya öldü bir tane. Bir tane Talon'a öldü. Talon'a öldüğü çok hata sayılmaz. Ekko'ya öldüğü biraz hata sayılabilir. Onun dışında şu ana kadar ölmedi mesela. on dördüncü seviye oldu ve oyunda Camille inanılmaz fed olmasına rağmen Camille'den bile seviyede önde. Bu tarz şeyler çok önemli ve şunu unutuyorsun mesela, şunu unutuyor çoğu insan. Şu an bu adam sağa sola koşturarak falan kazanmıyor bu oyunu. Bu adam kule alıyor.
Bu adam dakika minyon kesiyor LeBlanc'la. yüz doksan beş minyonu var yirmi bir dakikada. Kulelerin çoğunu bu adam aldı. Alt koridor kulesini aldı. Orta koridordan iki tane aldı. Hadi ilkini alametle beraber aldılar Lee Sin'le ama olsun. Yani bunlar önemli. Bu arada alt koridordan yarık açılmış. LeBlanc şimdi gidiyor. En son gidiyor. Gayet bence ben tam vallahi benim tarzım ya bu. Takım yani burada bunu yaptırıyorsa takım, o takımın problemi abi. Hop orada Camille tek. Şimdi geldi bak. Geldi. Chovy abiniz geldi. Dağılın diyor şu an Chovy. Buraya devam edecek büyük ihtimal. Yok etmedi. Şimdi he, otuz saniye ejder var mesela. Şimdi rakip takım tempoda geri düştü. Şimdi Camille öldü. Rakip takım daha üste dönmedi. Üstündeki altını harcamadı. Ama sol takım altını falan her şeyi harcadı. E şimdi görüşü falan alacak sol takım. Buradaki ejder ruhunu büyük ihtimal kaptıracaklar. Yalnız LeBlanc orada. Oy. Oy, yalnız rakip de iyi oynadı. Birden flash attı lan, hiç beklemiyordum. Mesela Ekko'nun ultisinin olmadığını bilse flash atmazdı bence. Uf, Oner. Morgana'yı kesti çıkıyor. LeBlanc. Gel oğlum. Chovy. Oğlum yalnız adamlar ne kadar iyi oynuyor ya. Kafayı yiyeceğim. Herkes iyi oynuyor oyunda. Farkında mısınız bilmiyorum ama herkes iyi oynuyor. Bu arada yirmi stack meşey oldu. Onu da söyleyelim. Buradan Ejder'e gideceklerdir diye düşünüyoruz. LeBlanc on altıncı seviyesine daha çok varmış. Camille'i şurada görecek mi? Camille'i görmedi. Bu biraz sıkıntı yalnız. W kullanırsa ufak sıkıntılar yaşayabilir. Q'yu bekliyor W kullanmak için. Ultisi var. Rahatlıkla çıkacaktır oradan. Of, E'yi tuttursa bu arada öldürür ha. Harbi diyorum şu an o Camille'e E tutturursa direkt nefesini keser. Yakaladı onu ha. Bir şey değil mi? Onu yakaladı. Şansın yok Camille. Şansın yok. Bu LeBlanc'ın bu haline karşı şansın yok abi. Bir LeBlanc bu hale geldiyse ve iyi oynuyorsa adam, ki Chovy adam yani. Oğlum düşünsene tekli derecede karşıda Chovy var. Senin orta koridorun adama iki tane skor veriyor yanlışlıkla falan. Veya ormancın, sen orta koridor oynuyorsun. Chovy'ye karşı oynuyorsun. Yanlışlıkla geldi ormancı double buff verdi Chovy'ye. Bir daha nasıl oynayacaksın oğlum o oyunu? Sen anladın mı? Oynayamazsın. Adam sana hareket ettirmez. Boğazdan bir tuttu mu bırakmaz oğlum adam. Bak mesela. Oğlum adamın oynayışa bak. Kafayı yiyeceğim. on altı level oldu bu arada. yirmi beş stack Mejai'yi, Rabadon, Luden, Zhonya bitecek. Yanına da bir de hiçlik sıkıştırır büyük ihtimal. Cosmic Driver aldı. Zhonya bitmedi. Beni Teşko'ya getirdi. Neden? Kronometresi zaten var. Zhonya'ya ihtiyacı yok şu an. Kronometrem var zaten. Kronometremi daha kullanmadım dediği için Zhonya almıyor. Gayet mantıklı bir hamle geldi Chovy'den. Tebrik ediyorum. Benim aklıma gelmedi Chovy. Aferin oğlum. Bak yine alt koridoru ittirmeye geliyor. Şu an burada alt koridora gelmesi biraz sıkıntı. Neden sıkıntı? Şöyle bir durum var. Baron var. Şimdi buradayken direkt barona girebilir rakip ama hani öyle bir şey olmadığı için rahat rahat hani şu an girmiyorlar. O yüzden çok da sorun yaşamıyor.
O ne oğlum? <laughs> Ah şu LeBlanc'ı Chovy kasıp kasıp bana versene çarı ya Chovy. <laughs> Ben oynayayım. Bu dakikadan sonra ben oynayayım çarla. Şimdi büyük ihtimalle LeBlanc Baron'a çok vuramadığı için burada rakip takımın gelmesini bekleyecek. Rakip takım içeriye atlarsa aynen böyle tek atacak. Ezreal dangala öyle atarsa bayılır tabi. Braum orada bir ulti attı. LeBlanc'la arkadaşlar genelde baron güçlendirmesine hasar vurmayın. Böyle son vuruşu yapmaya falan girersiniz. Gidin rakip takımı darlayın. Rakip takımın oraya gelmemesini sağlayın. Bunlar sizin için daha önemli. Takımınız için de daha önemli. Aklınızda bulunsun. Burada hemen kuşları şöyle bir alacak. Üstüne dönecektir. Mavi falan da var zaten. Şimdi ne alacak üstüne dönüp onu merak ediyorum. Pot yok üstünde. Pot alabilir belki. Zhonya bitecek, altını yoktur diyecektim. Kes sesini, param var dedi ve Zhonya'yı da bitti orada Chovy. Mavi güçlendirmeye gidiyor. on sekizinci seviye olacak. Daha Talon on dördüncü seviye. Yani söyleyecek herhangi bir şey yok buna. Harbiden yan koridorları ittirmenin ne kadar önemli olduğu. Mesela koridorda saçma sapan rotasyon yapıp skor almanın hiçbir işe yaramadığını Talon bize gösterdi mi bu oyun? Talon bu oyun gidip her yerden skor aldı mı abi? LeBlanc midde dangalak gibi durdu mu? Durdu. Ama bu adam o farmını doğru kullanıp her şeyi doğru yapıp ayıkladı mı rakibi? Ayıkladı abi. Yalnız oğlum benim kafam karışıyor bu adam oynarken. Ne yaptı? Bir gitti bir geldi bir şeyler yaptı. on sekizinci seviyede oldu bu arada. Bekleme süresi de çok fazla olduğu için çok rahat bir şekilde oynuyor. Ultisinin bekleme süresi on üç on dört saniyeye kadar düştü. Şu an bayağı rahat oynuyor oyunu. Alt koridorda bir takım savaşı var. Çok umurumuzda değil. Chovy'nin farm kesmesi daha zevkli. Veya dur ya, izleyelim orayı. Belki iyi bir şeyler çıkar. Aha, Ezreal'a bak. Lan adamlar harbi iyi oynuyor ha. Oğlum dakika yirmi altıda full eşya lan adam. Çok garip. Dakika yirmi altı. Kaç A P'si var bunun? yedi yüz elli. <laughs> Minyonlara da E tuttursa hiç fena olmayacak. Son takım savaşını izleyeceğiz büyük ihtimal birazdan. iki yüz altmış altı farm karşısındaki or- orta koridor oyuncusuna yüz farm fark atmış durumda. İnanılmaz bir fark. dört seviye fark var. Yani bilmiyorum ya. Çok çok solid abi. Çok solid. Zaten dediğim gibi yani büyük ihtimal çoğu yani insan da Hanwha Life'da oynuyor kendisi mesela. Neden o takımda oynadığını falan herkes kendince sorguluyordur. Harbiden yani çok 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 daha iyi takımları hak ettiğini düşünüyor herkes. Ben, ben de dahil ve herkes, yani LoL ile alakası olan herkes aynı şeyi düşünüyordur bence Chovy için. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu kendisi. İlk çıktığı, hani ilk böyle e, popülerleştiği zamandan beri. Yalnız Q ile adamın attığı damage'e bak. O ne lan? Oha, Ekko'ya nasıl tek attı? Zınk. Bak E tutsun diye yana W attı oğlum adam.
Sen ciddi misin? Bu adam oyunu bitirmiş. Arkadaşlar analiz böyle. Kusura bakmayın çok fazla böyle aa çoğu böyle falan filan. Adam hak ediyor. Sonuna kadar hak ediyor. Hani inşallah hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izlediyseniz cansınız, seviliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.